adamsanız, erkekseniz, aşağıladığınız, hakir gördüğünüz, her fırsatta aşağılamaya çalıştığınız, sanat adı altında bunu yaptığınız, sanatsal faaliyetlerinizde her defasında illaki dokundurduğunuz, aşağıladığınız o mübarek mekanlara, camilerin avlularına, minarelerin diplerine salya, sümük, öldüğünüz zaman leşlerinizi getirmeyin o zaman. Din senin eşine karışmayacak. Medeni insanlar, sosyetiyiz biz. Sosyalist, din senin hanımına karışmayacak. Başörtüsüne karışmayacak, giyimine, kuşamına karışmayacak. Da. Aşına karışmayacak yediğine, içtiğine. O helal o haram dediğin zaman hangi çağda yaşıyor? Ne helali haramı ya? Helal haram ver Allah'ım, senin kulun. Yer Allah'ım. Ver, ver, ver. Faiz. En lezzetlisi o canım. Adam herkes kuyrukta. Ama Müslüman da dahil olmayan da dahil. Herkes faiz kuyruklarında. Niye? Çünkü orada garanti getiri var. Garanti getiri var dünyalık olarak. Artı getiri var. Ama manevi olarak garanti götürü var. Müslüman götürü. Götürüyor seni faiz. Dinine karışmayacak, aşına karışmayacak, eşine karışmayacak. Neyine karışacak din senin? O zaman bırak leşine de karışmasın. Camiye ne getiriyorsun? Getirme camiye. Camiye niye leşini getiriyorsun kardeşim? Geldi. Onsa bakıyorsun bizim hocalar. Sanki cenaze namazlarını kılmaya mecburlar. Kafana silah mı dayattılar kardeşim? Kılmayın bunların namazlarını. Kılmayın üç tanesinin namazlarını. Dördüncü sefer ağızlarını toplasın bunlar. Bu terbiyesizleri yapmasınlar. Biliyorlar ki o ne dersek diyelim nasıl gideceğiz imamın bir tanesinin önüne uzandığımız zaman oh güzelce yıkayacak bizi tertemiz bir de namazımızı kıldıracak hatta orada da soracak ha bu adama hakkını helal ediyor musunuz? Bir defa da sormayacak. Üç defa soracak. İşimiz garanti. Bu adamlara dünyada azabın ne demek olduğunu, sıkıntının buhranın ne demek olduğunu, ahirette kabirde öbür tarafta neleri yaşayacağını dünyada bir yaşatalım. Mecbur değilsiniz imamlar. İslam'a hakaret eden, İslam'ı hakir gören, namaza hakaret eden, Müslüman'a hakaret eden insanların namazlarını kıldırmaya mecbur değilsiniz. Vallahi yeminle söylüyorum benim önüme gelsin. Kıldırmam. Hiçbir kanun beni mecbur tutamaz. Çünkü din itikat meselesidir. Din iman meselesidir. Bu gecenin yüzü suyu hürmetine, bu gecenin misyonu haline gelmiş olan, simgesi haline gelmiş olan beş vakit namaza inatla Müslüman başlaması lazım, devam etmesi lazım.